Kral Keçi Sakal Masalı. Bir kralın bir kızı vardı. Kız olağanüstü güzeldi ama çok kibirliydi. Kendisiyle evlenecek hiçbir erkeği beğenmiyordu. Hepsini reddettiği gibi onlarla alay ediyordu bir de. Bir defasında kral büyük bir şenlik düzenledi ve uzaktan yakından evlenmek isteyen gençleri davet etti. Her biri soyluluk derecesine göre sıraya girdi. Önce dükler, sonra prensler, kontlar, derebeyleri ve diğer saygın kişiler. Kralın kızı onların önünden geçti ve her birinde birer kusur buldu. Bir tanesi çok şişmandı. Ona fıçı dedi. Diğeri çok uzun boyluydu. Fasulye sırığı dedi. Üçüncüsü çok kısa boyluydu. Ona da cüce dedi. Dördüncüsü soluk yüzlüydü. Ona ölü suratlı dedi. Beşincisinin yüzü kıpkırmızıydı. Ona da horoz ibiği dedi. Altıncısı birazcık kamburdu. Ona da çarpık dedi. Yani her birinde bir kusur buldu. Özellikle de aslında iyi bir kral olan ancak çenesi biraz eğri olan bir erkekle dalga geçti. "Ay şuna bak" diyerek güldü. Çenesi sakallı, keçi sakal dedi. Ve o günden sonra o kralın adı Keçi Sakal oluverdi. Ama babası kızının orada toplanan damat adaylarıyla alay etmekten başka bir şey yapmadığını görünce çok kızdı ve kapısının önüne gelecek ilk dilenciyi damat yapacağına yemin etti. Birkaç gün sonra penceresinin altında bir çalgıcı şarkı söyleyerek dilenmeye başladı. Kral bunu duyunca huzuruma gelsin diye emretti. Çalgıcı yırtık pırtık giysilerle çıka geldi ve kralla kızının yanında bir şarkı söyledikten sonra sadaka istedi. Kral ona "Şarkın hoşuma gitti. Sana kızımı eş olarak vermek isterim" dedi. Kız çok şaşırdı ama kral, "Ben yemin ettim seni kapımı çalan ilk dilenciye vereceğim diye. Sözümü tutacağım" dedi. Kızın karşı koyuşu hiçbir işe yaramadı. En sonunda kız dilenciyle evlendi. Bu iş olduktan sonra kral, "Onu kovma" dedi kızına. "Sen şimdi bir dilencinin karısı olarak artık bu sarayda kalamazsın. Kocanı al ve git buradan" dedi. Dilenci karısını elinden tutarak dışarı çıktı. Kız yaya yürümek zorunda kaldı. Büyük bir ormana vardıklarında sordu. "Kimin bu güzel orman?" "Kral Keçi Sakal'ın, onunla evlenseydin senin olurdu." "Ah zavallı ben, keşke keçi sakalla evlenseydim" dedi kız.
Derken yemyeşil bir çayırlığa geldiler. Kız yine sordu. Kimin bu yeşil çayırlık? Kral Keçi Sakal'ın. Onunla evlenseydin senin olurdu. Ah zavallı ben, keşke Kral Keçi Sakal'la evlenseydim dedi kız. Daha sonra büyük bir şehre geldiler. Kız yine sordu. Kimin bu güzel şehir? Kral Keçi Sakal'ın. Onunla evlenseydin senin olurdu. Ah zavallı ben, keşke Kral Keçi Sakal'la evlenseydim dedi kız yine. Her seferinde başka bir eş istemen hoşuma gitmiyor dedi çalgıcı. Ben sana yetmiyor muyum? Sonunda ufak bir evcağıza geldiler. Kız bu kez, aman Allah'ım bu ne kadar ufak bir ev, kimin acaba diye sordu. Bu bizim evimiz diye cevap verdi çalgıcı. Burada beraber oturacağız. Kapı o kadar alçaktı ki içeri girerken başlarını eğmek zorunda kaldılar. Hizmetçiler nerede diye sordu kralın kızı. Ne hizmetçisi diye çıkıştı dilenci. Ne yapmak istiyorsan kendin yapacaksın. Hadi şimdi ateşi yak, suyu kaynat ve yemek pişir. Ben çok yoruldum dedi. Ama kralın kızı ateş yakmasını ve yemek pişirmesini bilmiyordu. Dilenci yardım etmek zorunda kaldı. Şöyle böyle bir ateş yaktılar. İyi kötü yemek yedikten sonra yatağa yattılar. Ertesi sabah adam ev işlerini görsün diye onu erkenden kaldırdı. Birkaç gün böyle yaşadıktan sonra yiyecekleri bitti. Adam, hanım bu iş böyle yürümez. Hep hazırdan yiyoruz ve hiç para kazanmıyoruz. Sen sepet örmeye başla dedi. Sonra dışarı çıktı. Söğüt dalları keserek eve getirdi. Karısı sepet örmeye başladı. Ama sert dallar narin ellerinde hep yara açtı. Bu iş olmuyor dedi adam. Sen en iyisi iplik çek. Belki daha iyi yaparsın. Kralın kızı oturup iplik çekmeyi denedi ama sert ipler parmaklarını keserek kanattı. Adam, elinden hiçbir iş gelmiyor senin. Beni de mahvettin. Neyse çanak çömlek ticareti yapayım bari dedi. Sen pazar yerine çık ve malları satmaya bak dedi. Karısı, ama babamın adamları beni orada satış yaparken görürse alay ederler diye karşılık verdi. Ancak bunun bir yararı olmadı. Açlıktan ölmemek için bu işi yapmak zorunda kaldı. Önce işler iyi gitti. Kadın çok güzel olduğu için müşterisi çoğaldı ve onun istediği fiyata mal almaktan çekinmediler. Hatta bazısı para verdiği halde çanak çömleği almadı bile. Böylece kazandıklarıyla geçinmeye çalıştılar. Adam yeni çanak çömlek yaptı. Kadın onları pazarda sergileyerek satışa başladı. Derken sarhoş bir süvari atıyla çanak çömleği darmadağın etti ve kırdı. Her şey paramparça oldu.
Kadın ağlamaya başladı. Korkudan ne yapacağını bilemedi. "Ben ne yapayım şimdi?" diye sızlandı. "Kocam ne der?" Eve giderek başına gelen talihsizliği anlattı. "Ne diye bunlarla pazarın en dış köşesine yerleşirsin ki?" diye serzenişte bulundu adam. "Ağlamayı kes artık, anlaşılan sen hiçbir iş yapamayacaksın. Ben kralın sarayına gitmiştim. Orada aşçı yardımcısına ihtiyaç duyup duymadıklarını sordum. Seni alacaklarına dair bana söz verdiler. Yemek de onlardan olacak," dedi. Ve böylece kralın kızı aşçı yardımcısı oldu ve en ağır işleri yapmak zorunda kaldı. İki cebini de kavanozla doldurarak eve taşıyor, o yemek artıklarını kocasıyla paylaşarak beslenmeye çalışıyordu. Derken kralın en büyük oğlunun düğünü kutlanacaktı. Zavallı kadın saraya gitti. Salonun kapısı önünde dikildi. İzlemek istiyordu. Işıklar yandığında birbirinden güzel insanlar içeri girdi. Her şey o kadar görkemliydi ki. İşte o anda kendisini yoksulluğa sürükleyen o anlamsız gururu ve alaycılığı hatırına gelince yüreği burkuldu. Taşınan güzel nefis yemekleri gördü. Kokuları burnuna kadar geldi. Hizmetçilerin ara sıra ona attıkları kemikli etleri çanağına doldurarak eve götürmek istedi. Tam o sırada kralın oğlu salona girdi. Giysisi ipekli kadifedendi. Boynuna altın bir zincir geçirmişti. Güzel kadını kapı önünde görünce elini uzatarak onunla dans etmek istedi. Ama kadın reddetti ve çok şaşırdı. Çünkü karşısındaki kral keçi sakaldı. Evlenme teklifini geri çevirip alay ettiği adam. Direnişi fayda vermedi. Adam onu salona çekti. O sırada kadının cebinden sarkan ip kopuverdi. Çanaklar yere düştü. İçindeki çorba etrafa yayıldı. Herkes gülmeye ve dalga geçmeye başladı. Keşke yer yarılsa da içine girsem diye içinden geçirdi kadın. Hemen kapıya koştu ve kaçmak istedi. Ama bir adam onu merdivende yakalayarak geri getirdi. Kadın ona dikkatle baktı. Bu yine kral keçi sakaldı. Adam ona dostça korkma dedi. O fakir evde birlikte oturduğun çalgıcıyla ben aynı kişiyiz dedi. Sana olan aşkımdan ötürü kimliğimi değiştirdim. Çanak çömleğini paramparça eden süvari de bendim. Hepsini senin o anlamsız gururunu kırmak için yaptım. Benimle alay ettiğin için senin o kibrini cezalandırmak istedim.
Kadın acı acı ağlayarak, "Çok büyük haksızlık ettim," dedi. "Senin karın olmaya layık değilim ben." Ama kral, "Üzülme, kötü günler geçmişte kaldı. Şimdi düğünümüzü yapalım," dedi. Derken saray kadınları onu en güzel giysilerle süsledi. Babası da çıka geldi. Tüm saray halkı Kral Keçi Sakal'ın düğününü kutladı. Ve masalımız da böylelikle bitmiş oldu. Dinlemek istediğiniz masal varsa, okumamı istediğiniz masal varsa lütfen benimle iletişime geçin. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.